Herkese merhaba. Kısa Kısa Matematik kanalındasınız. Yine çok ilginç bir soruyla birlikteyiz sevgili gençler. Senin de benzer sorular olsa ya da gördüğün, internette gördüğün ilginç sorular olsa yorum kısmına yazabilirsin. Bir dahaki videoda senin sorunu da çözebilirim. Hemen sorumuzun çözümüne geçelim. Bu tarz soruları çözerken kullandığımız, artık biliyorsun matematik kurallarına ne diyoruz? İşlem önceliği. Peki neydi işlem önceliği? İlk olarak varsa parantez içinde işlem yapılır. Sonra varsa üslü sayı, ardından çarpma ve bölme yapılırdı. Çarpmanın bölmenin kendi arasında sıralaması yok. Ne yapıyorsun? En önden başlayarak yapıyorsun. Ardından toplama ve çıkarma. Yine bunlar da kendi arasında sıralaması yok. En önden başlayarak yapıyorsun. Sorumuza bakalım. Ne görüyoruz? Çıkarma işlemi, parantez, çıkarma. Normalde ne yapılır? Önce parantez. Fakat burada bir eksik var. Gizli bir işlem eksiği var burada. Burada parantezle parantezin sadece işlemleri ayırmak için kullanılır. Parantez olmasaydı 1 ile 5 kafa kafaya gelecek ve arada işlem olmayacaktı. Böyle bir şey mümkün mü? Hayır. O zaman burada gizli bir çarpma var sevgili gençler. Eğer bir sayıyla parantez arasında bir işlem yoksa orada çarpma işlemi vardır. O zaman kurala göre önce parantez içi yapılır. 5'ten 1 çıktı 4. Geri kalanı yazalım. 5 eksi 1 çarpı 4. Şimdi çıkarma ve çarpma. Önce çarpma yapılır. 1 kere 4, 4. 5'ten de 4'ü çıkarırsak cevabı 1 olarak buluruz. Geçiyoruz. Şimdi sizin sorunuz. 5 saniye bekleyeceğim. Durduruyorsunuz ve cevabı buluyorsunuz. Evet, videoyu durdurdun ve cevabı buldun, kabul ediyorum. Hemen çözüme geçiyorum. Ne dedik? Burada gizli bir çarpma var. Çıkarma, çarpma, parantez. Önce parantez. Gerisini yazalım. 4 eksi 1 çarpı. 4'ten 1 çıktı. 3. Şimdi çıkarma ve çarpma. Önce çarpma. 4 eksi 1 kere 3. 3. Son işlem 4'ten 3 çıktı. 1 olarak buluyoruz. Evet, işlem atılımlarını bilince, birkaç kuralı bilince sorular çok rahat çözülüyor. Ve videomuzun sonuna geldik. Umarım mevzuyu anlamışsındır. Şimdi ekranda gördüğün bu soruyu çözüyorsun. Cevabı yorum kısmında benimle paylaşıyorsun. Takıldığın bir şey olursa onu da yoruma yazabilirsin. Videolarımız devam edecek. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve konu istekleriniz olursa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Yeni videoda görüşürüz.